Okumamıza dair çok keyifli ve istifade ettiğimiz bir sohbet gerçekleşti. Kendilerine, değerli heyetlerine teşekkür ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Genel Başkanımıza teşekküre bir vesile kurultaydan önce de gelecektim. Bizi ziyarete gelmişlerdi sağ olsunlar. Kurultayla birleştirdik. Hayırlı olsuna geldik. Memleket için hayallerimiz, iddialarımız, irademiz var. Hasbihal ettik. Türkiye'nin meselelerini konuşuyoruz. Uzunca zamandır memleketin çözülmesini beklediği sorunları var. Bu sorunların niçin çözülemediği ile ilgili hasbihal ettik. Türkiye'nin ağırlaşan sorunlarının hangi süreçte, hangi süreçte, hangi hassasiyetlerle, hangi önceliklerle çözülebileceğine dair kıymetli bir istişaredir bu. Memleketimizin sorunları artık parti meselelerinin çok daha fevkinde. Artık milletimizin 85 milyonun, çocuklarımızın geleceğinin, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girmişliğinin, devletimizin varlığının, bölgede sıkışan, ağırlaşan şartları kaldırabilme kapasitesinin hepsini odaklı odaklı konuşmak mecburiyetinin zor zamanlarındayız. Milletimiz zorda. Efendim, yaşam kalitesi çok bozulmuş insanlarımız zorda. Asgari ücret tespit komisyonu çalışıyor bir taraftan. Asgari ücretliler, emekliler zorda. Enflasyon düşürülemiyor. Ekonomiyle ilgili enflasyonla mücadele programı ortada. İş adamlarımız zorda, esnaf zorda. Üretim bandı bozuldu, çiftçiler zorda. Alım gücü düştü, insanımız zorda. Çocuklarımız hayal kuramıyorlar, evlatlarımız zorda. Memleket zorda. Memleketin iyi yönetilemediğini, memleketin büyük potansiyeli var. Bu büyük potansiyelle 850 milyona yetebileceğini, doğru yönetilirse 850 milyonu besleyebileceğini, doğru yönetilemeyince siyasetin etrafında birikmiş 85 bin kişiye yetemeyeceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla memleketin iyi yönetilmediğini düşünüyoruz. Memleketi daha iyi, daha güçlü, daha zengin bir geleceğe taşıyabilmek için, daha adil, daha demokratik bir ülkeyi kurabilmek için alın teri dökeceğiz, gayret edeceğiz. İstişarelerimiz de sürecek. Milletimiz için daha iyisinin mümkün olduğunu konuşabileceğiz. Siyaseti bir kavga hattında zaten yapmıyoruz. Nöbet değişimi gibi düşünüyoruz. Önümüzdeki dönem bu olanı biteni doğru muhasebe edip başımıza gelenlerin gelmeyeceği bir sistemi kurmak için gayret edeceğiz. Siyasi istişare, siyasi olarak önümüzdeki dönem herhalde en kuvvetli silahımız olacaktır. Memleket için aklı, ortak aklı çalıştırabilmek, memleket için neyin iyi olduğunu konuşabilmek, memleketin önümüzdeki dönem en büyük gücü olacaktır. Türk siyasetinin ihtiyacı olan şey şudur: meselelerini doğru konuşabilme imkanını Türk milletine sunmak mecburiyetindeyiz. Türkiye'nin şu anda bütün meselelerinden daha önemli bir mesele, meselelerini doğru muhataplarla doğru zeminde konuşamamaktır. O yüzden muhalefetin, ana muhalefetin genel başkanına nezaketinden dolayı minnettarım. Genel başkanımız hayırlı olsuna gelmişlerdi. Sağ olsunlar. Ben de birinci yılı kutlamaya geldim. Vesilesiyle Türkiye'nin meselelerini istişare ettik. Teşekkür ediyorum efendim. Hayırlı olsun. Memleketimiz, milletimiz için inşallah güzel hizmetlere vesile olsun genel başkanlığınız efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Buyurun, sorularınız var mı?
Buyurun.
Anka Haber Ajansı muhabiri İleyda. Sorum Sayın Özel olacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde stajyer kız çocuklarının cinsel istismara bırakıldığı iddiaları gündeme geldi. Meclis tarafından da soruşturma başlatıldı. Konuya ilişkin bir değerlendirmeniz olur mu? Teşekkür ederim.
Büyük bir öfke ve mensup olduğumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi adına büyük bir utanç içindeyiz. Bu meselenin meclis yönetimi tarafından en hızlı, en sert tedbirlerle ve tüm kamuoyunu tatmin edecek ve tekrarına imkan bırakmayacak şekilde en sert şekilde kovuşturulması, soruşturulması ve cezalandırılması için meclis üzerine düşeni yapmalıdır. Bu konuda meclisteki kadın çalışan arkadaşlarımızın bir tepkisi ve kadın milletvekillerinin bir tepkisi var. Bu tepki çok anlaşılır. Anlaşılmaz olan meclisin kapısının önünde polisin bu tepkiye engel olmaya çalışması. Sayın Meclis Başkanımızla daha önce de konuşmuştuk. Meclis çoğu zaman son umut noktasıdır ve oraya sesini duyurmaya gelenlere polis engeli kabul edilemez. Elbette meclisin güvenliği sağlanır. Hatta biz Çankaya Belediyesi ve Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin de olumlu yaklaşımıyla meclisin önündeki parkın demokrasi parkına çevrilmesi, bir serbest kürsü konulması, tepki, protesto, meclise seslenişlerin yapılması için Sayın Başkan'a da söylemiştik. Olabilir demişti. Halen daha Sayın Başkan ya meclise gelinebilir, burada basın açıklaması yapılabilir demesine rağmen bugün iğneyi kendisine batırması gerektiği gün meclisin bir anda karşısındaki kadın milletvekillerine, kadın çalışanlara, kadın örgütlere karşı polis direnci gösteriliyor. Bu anlaşılabilir değil. Bu iş hiçbir yerde böyle kötü yaşanmışlıklar olmamalı olduğunda en sert şekilde üzerine gidilmeli ama mecliste bunun bir kişinin aklının ucundan geçmesi, böyle bir şeye yeltenebilecek bir kişinin bu milletin en kıymetli milli iradenin tecelligahının süzgeçlerinden sıyrılıp bu pisliğin içeri girebilmiş olması kabul edilebilir değil. Ayrıca bir 10 kişiden bahsediliyor ama şu ana kadar bir kişinin görevinden uzaklaştırıldığı söyleniyor. Bu konudaki kamuoyu merakı ve her birimizin tedirginliğini tatmin edecek şeffaf cevapları en kısa sürede bekliyoruz.
Süreç komisyonu devam ediyor raporlama aşamasında. Siz de 29 maddelik bir rapor sunmuştunuz son komisyon toplantısında ama bugün gelen bilgiler birkaç gün daha süre istediğinize yönelik. Maddeler mi genişleyecek, yeni öneriler ve hukuksal düzenlemeler mi teklif edilecek? Bir değerlendirme alabilir miyiz?
Teşekkür ederiz. Biz Türkiye'de Kürt sorununun çözülmesi, terörün bitmesi ve terörsüz ve demokratik bir Türkiye'ye kavuşmanın umudu içindeyiz ve bu sorunların yegane çözüm yerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altı olduğunu ifade etmiştik. Bu konuda kararlı ve tutarlı tavrımız sürüyor. Biz terörün bitmesi için demokratik adımların atılmasının son derece önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu konudaki hazırlıklarımızı elbette daha da geliştirerek, somutlaştırarak meclis komisyonuna ve mecliste bulunan bulunmayan bütün siyasi partilerin kamuoyunun da bilgisine sunma niyetindeyiz. Yazılacak olan raporun Türkiye'de herkes için daha fazla demokrasi, daha fazla özgürlük ve terörü tamamen ülkenin gündeminden çıkaracak, silahların tamamen bırakıldığı ve bundan sonra Türkiye'nin gündemine bir daha silahlı terörün girmeyeceği tedbirlerin alınması için elimizden geleni yapıyoruz. Arkadaşlarımız birkaç gün süre istediklerini sizden duyuyorum. Yani bir son sürenin olduğunu da bilmiyorum. Arkadaşlarımız kendi çalışma sistematikleri içinde herhalde birkaç güne daha ihtiyacı olduğunu söylemiş. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin 29 maddesi Merkez Yönetim Kurulu'nda son şekli verilip olgunlaştırılıp yollanmıştı. Yine çalışmanın son halinden de haberdar olacağız ve ardından bu konuda Merkez Yönetim Kurulu'nun da onayıyla arkadaşlarımız görüşlerimizi komisyona sunacaklar.
Bir sorum alabilir miyim? Sibel Mazrek, Halk TV. Sayın Ağıralioğlu, sorum size. Konuşmanızda dediniz ki önümüzdeki dönem siyasi istişare için en kuvvetli silah olacaktır. Genel seçime doğru ilerlerken bir ittifak gündeme gelir mi? Bu görüşmede de gündeme geldi.
Bunlar için erken ama şuur berraklaşıyor.
Teşekkürler.
Süreç şöyle, terörsüz Türkiye'de dahil, memleketin tecrübe ettiği Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi de dahil, karşı karşıya olduğumuz, maruz kaldığımız ekonomik kriz de dahil, memleketin ağırlaşan sorunları, bunlarla ilgili çözüm önerilerinde şuurda bir beraberlik yapacaktır görünüyor. Şunun bilinmesi lazım. Mesela bütçe görüşmeleri var. Şimdi bakıyorum AK Parti'nin iktidar kanadının milletvekillerinin 5-6 kişinin izlediği. Yani meclisin tamamen aslında bütçe hakkı olmamasına bağlı olarak etkisizleştiği, silikleştiği bir süreç yaşıyoruz. Dolayısıyla tecrübe ettiğimiz sisteme bakıyorum, yaşadığımız zorluklara bakıyorum. Bir şuur organize edilecek. Şimdi ben terörsüz Türkiye ile ilgili Sayın Genel Başkan'la istişarelerimizde de konuşuyoruz. Efendim bir giyotin oluşturmuşlar. Siz terörsüz Türkiye istemiyor musunuz? Ya tabii ki istiyoruz. Böyle bir şeye ben terörlü Türkiye istiyorum diye münasebetsiz bir insan yaşıyor mudur bu dünyada terörlü Türkiye istiyorum diyen? Asla. Biz terörsüz Türkiye hedefinin teröristlerle görüşülerek planlanmasına karşı çıkıyoruz. Efendim son terörist öldürülene kadar mücadelemiz devam edecektir diye yarışa başlayıp ilk teröristi serbest bırakmaya çalışmayı anlamıyoruz. Dolayısıyla Kürt sorunu diye bir sorunu konuşmak istiyorsanız meclis Türkiye'nin bütün sorunlarını konuşmak için En mühim ve en son mercidir, karar mercidir. Ama Kürt sorunu başlığıyla konuşmak istediğiniz bir sorun varsa bu sorunun Öcalan'a hürriyetle eşleşmesine razı değiliz. Yani Kürt sorununun eşitinin Öcalan'a hürriyetle eşleştiği yerde muhataplığın Öcalan, öznenin PKK, efendim nimetin de Kürtler diye konuşulmasını Kürt'e hakaret sayıyoruz. Dolayısıyla meselelerin doğru konuşabilmek diye kastettiğim şey buydu. Yani girizgahta da arz etmeye çalıştım. Meselelerimizi doğru muhataplarla konuşamıyoruz. Sorunlarımızı doğru muhataplarla konuşamadığımız için sorun çözmeye çalışırken başka büyük sorunlara sebep oluyoruz. Terörsüz Türkiye'de olduğu gibi, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde olduğu gibi, enflasyonla mücadele programında olduğu gibi. Bileni dinlemiyoruz. Muhatapları doğru seçemiyoruz. Bedel ödeyenlerle doğru istişareler yapamıyoruz. Efendim Sayın Genel Başkan diyor ki işte açıklama yapanları engellemeye çalışıyorlar. Mesela mecliste Öcalan lehine slogan atılıyor. Meclis Başkanlığı, Meclis Başkanımız mesela onları engellemiyor. Bunları engelliyor ama yani. Dolayısıyla mevzuyu, mevziyi istediği gibi, istediği yerde tutmayı hak gören bir keyfilikle karşı karşıyayız. Seçimin sonu ne zaman, hangi tarihte önümüze gelir seçim tarihi bunu bilmiyoruz. Ama bu memlekette yaşadıklarımıza itirazımızın şuurlarda bir beraberlik oluşturacağını, kırmızı çizgilerimizin belli olacağını, vazgeçilmezlerimizin millete arz edileceğini, o vazgeçilmezler etrafında bir memleketin doğrularla ilgili bir taraflaşma yaşayacağını düşünüyoruz. Vesilesiyle şunu arz etmem lazım. Güzel, benim için kıymetli bir soru. Biz müstakil bir iradeyle yürüyeceğiz. Yani bunu bir kere daha tekrarlamayı hassasiyetle yapacağım. Şundan dolayı seçmene sonuna kadar kendi sevdiği, seçtiği, arkasında durduğu iradenin, amblemin arkasında durabilme imkanı vereceğiz. Anahtar Parti sonuna kadar müstakil kalacak. Ama şuurda beraberliği, ama memleketin efendim kazanımları ile ilgili, Cumhuriyetin, vatanın, milletin, devletin, ekonominin, alın terinin ne diyorsanız, demokrasinin, hukukun, bunlarla ilgili şuur beraberliklerimiz mutlaka olacaktır. Ama Anahtar Parti seçimde tekraren ilan ediyorum sonuna kadar müstakil kalacaktır.
Efendim, sorum iki genel başkana. Anahtar Parti lideri Sayın Ağıralioğlu, bu ziyaretiniz nezaket ziyareti mi yoksa ki süreç ilerleyen süreçlerde diyalog, müzakere toplantıları sürecek mi? Alınan bir karar var mı? Teşekkür ediyorum.
İstişare edeceğiz. Genel Başkan'la zaten eskiden grup başkan vekilliğimizden bir hukukumuz var. Memleketle ilgili gördüğümüz yanlışlara itirazımızda birleşen bir hassasiyet var. O hassasiyetimiz memleket için, devlet için, cumhuriyet için, daha güçlü yarınlarımız için devam ettiği müddetçe ki devam edecek. Dolayısıyla istişarelerimiz de devam edecek. Memleketimiz için hayırlı olduğunu düşündüğümüz her zeminde beraber akıl, ortak akıl, beraber istişare falan üreteceğiz. Bunu herkes için yapacağız. Herkesle yapacağız. Konuşabildiklerimizle kuvvetleniyoruz. Konuşamadıklarımız devletin, milletin zayıflığına sebep oluyor. O yüzden biz konuşan Türkiye diyorsak konuşabilmemiz lazım. Şöyle bir şeyi vurgulamalı mıyım? Yani bugün Öcalan'la konuşmaya karar verip Yani 40 yıllık terörü bitireceğim diye geçen seçimi almak için söve söve kazandıklarıyla oturup masalarda konuşup sonra Kandil'in önüne mikrofonlar gönderip sonra İmralı canisinin önüne prompter cihazı gönderip onunla konuşuyorsanız, onunla konuşuyorlarsa biz memleket için konuşmayalım mı yani? Bir araya gelmeyelim mi? Şuurumuzu, endişelerimizi, kaygılarımızı, gelecekle ilgili umutlarımızı paylaşmayalım mı? Ya hükümet Öcalan'la konuşuyor. Biz bir araya gelip konuşmayalım. O yüzden biz konuşacağız. Memleket için iyi olduğunu düşündüğümüz her şeyi güçlendireceğiz. Yanlış olduğunu düşündüğümüz her şeyin karşısına bir şuurla, iradeyle çıkacağız. Benim iradem böyle efendim.
Sayın Özel'e benim
Aslında ben de cevabı paylaştığımı şu yönüyle ifade edeyim. Biz siyasetin her şeye hakkı olduğunu ama milletin seçtiği ya da milletin umut bağladığı siyasi partilerin birbiriyle diyalog kurmamaya hakkı olmadığını, milletin seçtiklerini, milletin sorunlarını çözsün diye umut bağladıklarının birbirleriyle kavgasına ve kutuplaşmaya hakkı olmadıklarını düşünüyoruz. Maalesef ülkeyi kutuplaşmadan medet uman, sürekli bir şeytanı kendisine, birilerini kendisine şeytan olarak belirleyen ve o şeytanın karşısında bana sığının diyerek yaptıklarıyla değil de düşmanı üzerinden kendisine destek talep eden bir iktidar anlayışı var. Bugünlerde de rejim kendisi adına güya şeytan değiştiriyor. Dün şeytanlaştırdıklarına bugün diyalog imkanı ve ülkenin ana muhalefet partisine, son seçimlerin birinci partisine, ülkenin %65'ini yerel yönetimlerde yöneten partiye, ekonominin %85'ine yerel yönetim hizmeti vermekle görevlendirdiği partiye de bir düşman hukuku uygulamaya çalışıyor. Biz her şeye rağmen tüm siyasi partilerle diyalog halindeyiz. Yavuz Başkan'la kendisinin grup başkan vekilliği sırasında partilerimiz adına diyaloğun, birlikte çalışmanın en iyi örneklerini vermiştik. Aramızda kişisel olarak da çok olumlu hukuk var. Anahtar Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi arasında da kurumsal olarak iyi bir hukuk oluştu. Bunu memleket yararına, millet yararına sonuna kadar sürdüreceğiz.
bir soru sorayım. Sayın Özel'e olacak sorum Son Mühür'den Dilek Ataseven Yüzer. Asgari ücret ve emekli maaşları konusunda güçlü bir çağrı yaptınız ve bu çağrınız bu kesime sıcak bir dokunuş oldu. Bakanlıkta başlayacak görüşmeler öncesi hükümetin bu süreçte hangi asgari standartları gözetmesini bekliyorsunuz?
Bir kez açlık sınırının altında bir asgari ücret ve açlık sınırının altında emekli maaşı alıyor Türkiye'de insanlar. En düşük emekli maaşı 16.800 lira, asgari ücret 22.100 lira, açlık sınırı 30.000 liraya geldi. Bir kez açlık sınırının altındaki bu rakamların Açlık sınırının üzerine, çünkü açlık sınırının altında bir maaş zaten teklif edilemez. Geçtiğimiz enflasyonu ve refah payının uygulanması lazım. Burada da ortaya çıkan rakam 39 bin lira olarak belirlendi. Ayrıca çok saygın birkaç anket kuruluşunun sizce hükümet asgari ücreti ne kadar belirlere cevabın 27-28 bin lira, sizce ne kadar olmalı sorusuna da cevabın 40 bin lira civarında oluştuğunu görüyoruz. İnsanlar en mütevazi talepleriyle 40 bin liralık bir asgari ücretin ancak kendilerini nefes aldırabileceğini düşünüyorlar. Biz de 39 bin liralık bir asgari ücret talebini dillendirdik. Bu konuda da elimizden geldiğince bu mücadeleyi sürdürüyoruz. Ayrıca Türkiye'de yoksulluk sınırının da hane başına 97 bin lira olduğunu, yani bir eve 97 bin lira girmiyorsa o evin yoksul, yani fakir kişi eğer 30 bin liranın altında maaş alıyorsa da o kişinin aç olduğu bir noktadayız. Bunu bütün milletimizin takdirine ve ülkeyi yönetenlerin insafına sunuyorum. Teşekkür ederiz.
Tamam. Teşekkür ederiz.